Merhaba arkadaşlar. Motorlu tırpan gaz yemiyormuş. Ben de çalıştırayım dedim. İlk çalıştırma işleminde bakın pompa basılı kalıyor. Diğer pompalamalarda ise pompanın içi dolmuyor. Şimdi sorununu bulacağız. Bakalım bulabiliyoruz mu?
Adam mı diyor?
Sahipler de arkada bakın.
Hey Allah, şuna bak ya.
Ne kadar işi ya. Sen Mustafa, Mustafa abi nereden geliyor?
Yok canım. Mustafa'nın nesi var? Her aleti var.
Ne Mustafa'sı ya? Baksana şu adama.
Bir geç.
Allah Allah.
Benzin filtresi tamamen tıkanmış, karbüratör tıkanmış sanmıştım ama hortumdan çektiğiniz zaman benzin gelmiyor.
Ne işi demek?
Benzin filtresi ağızda çekildiği zaman benzin gelmiyor, zorlanıyor. Şimdi bunu benzin filtreyi takıp pompayı tekrar deneyeceğiz. Düzeldiyse çalıştırıp bakacağız.
Allah Allah. <laughs> Ne var lan?
Şimdi pompa normal çalışmaya başladı. Takılı kalıyordu. Şimdi normal oldu. Karbüratörü sökmeye gerek yok artık.
Ben işitiyorum ne konuşuyor. Ben işitiyorum değil. Arası. Ha o ya alıyor pompa.
Ya, ya söylüyor ama.
Vermiyor musun değil mi?
Hı?
Ya vermiyor ha o paketi.
Şey, benzin deposunun içinde filtre kalmamış. O, onu değiştirdi.
Allah Allah.
Şimdi, şimdi o
Bak la.
Bunun hava filtresi de değişmesi gerekir.
plastiğe gaz alıyor.
Aksi halde benzini çok yakar. Şimdi sahibine bir soralım ne diyecek. Tıkanmış, değişmesi, değişmesi gerekiyor. Değiştirelim mi?
He.
Değişiyor, değişiyor.
Değiştir diyorlar.
Hay arası. Senin pakladığın şey.
Tıkanmış diyor, tamamen tıkanmış diyor. Temizlenmesi lazım, değişiyor.
Eğer hava filtre bulamazsanız, dağın tepesindeyseniz bu şekilde bulaşık süngeri yapıp bulaşık süngerinden kesip buna göre uydurup takabilirsiniz. Bayağı faydası olur.
Harun, şeyde değiştirelim mi?
Hı?
Kamışı. İçinde kablo var ya.
Şey, he.
Kısa ya az.
Onu o arıyor ya.
Şimdi bunu çalıştırmaya deneyelim.
Hareket etme bak.
Bunun arızalarına dokundunuz mu?
Onu,
Yok, karıştırmadım ben.
Tamam.
onu aradı buldu ya, o demek onda bir şey olmuş. Ne oldu ya?
Cikleyi açıyorum. Stop düğmesini kontrol ediyorum. Starteri çekiyorum. Cikleyi kapatıyorum. Tekrar starter çekiyorum.
Ve böylece arızayı gidermiş olduk. Benzin pompası bu şekilde tıkandığı zaman karbüratör filtresinin de tıkanmış olma ihtimali var. Eğer benzin filtresi tıkalı olmasaydı bu sefer karbüratörü söküp içindeki tel süzgeci temizleyecektim. Gerek kalmadı. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hadi selam.
<laughs> Ya.